Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı şöyle huzurunuzda karıştırdım. Kartlar kendini atıyor arkadaşlar. Bakalım. Vallahi çok merak ettim ne söyleyecek. Ben çeviriyorum. Çok az bir şey çevireyim dedim huzurunuzda. Çünkü öncesinde karıştırıyorum. Sizler sıkılmayın diye. Kısa tutuyorum dikkat ettiyseniz. Bakalım bize ne anlatacak? Bu ne? Bu kadar çok döndü döndü. Stop yaptım yani. Durdum. Evet. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet. Tam merkezde bir kılıç kraliçesi gördük. Kılıç kraliçesi kılıcını çekmiş. Benim istediklerim olmazsa olmazsa olmasın kesip atarım. Hiç de umurumda değil. Yani gerçekten burada bir kılıç kraliçesinin öfke patlamalarını görüyoruz. Ama aşk da var. Aşık bir kılıç kraliçesi, aşk var. Fakat kızgın, öfkeli, çok öfkeli bir kılıç kraliçemiz var. Ben diyor bu aşkı başlatırım. Ben bu aşkta varım. Sen biliyorsun diyor. Diyorsunuz. Belki de sizsiniz. Siz izleyenler arkadaşlar. Tabii ki sizin enerjiniz. Ama diyor benim istediğim gibi olacak. Bu aşk ilahiden uzanan bir aşk kupası. Çok güzel bir aşk teklifi. Artık bu söz, nişan, evlilik ne derseniz aynı çatı altında olmak, beraberlik de olur. Herkes evlenmiyor arkadaşlar. Bekarlar da beraberlik yaşıyor. Sadece evliler gidip diğer partnerlerle beraberlik yaşamıyor. Gerçekten beraberlikler de çok, buna inanın. Burada hepsini sıralıyorum ki herkes kendine göre yorumlasın. Burada ilahiden uzanan bir el diyor ki bu aşka git ona sun ve bu başlangıcı yap. Ama önce onun gönlünü alman lazım. Çünkü kalbi kırık bir kılıç kraliçesi çıktı. Evet. Daha rahat konuşayım diye biliyorsunuz siz anladınız. Su içiyorum. Bazen sıcak çay içiyorum arkadaşlar. Şöyle kartlar daha iyi gözüksün.
Evet, burada da bir büyücü kartı var. Büyücü kartı adı büyücü diye geçebilir ama hemen büyü diye düşünmeyin. Negatif enerjili insanlar, hani sizin enerjinizi aşağıya çeken insanlar. Mesela göz, dil, nazar, iftira, söz, yani o dili hafife almayın. O bir dil var ya, bir lafı en az 40 kişiye yayar. Şöyle derler, ben eskiden beri öyle bilirim işte. İşte ağzında 32 diş varsa diyor, bir kere konuştu mu en az 32 kişi duyar. Böyle bir şeydi sanki, toparlamaya çalıştım ama inşallah doğru telaffuz etmişimdir ya da doğru anlattım bilemiyorum. Burada büyücü kartıyla, lafıyla, sözüyle kırıcı olan bir el alem var. Hani böyle kişilerin etkisinde kalınılmış, bazı sıkıntılar yaşanmış. İşte mesela belki bu aşk için gerekli mücadele verilmemiş. Bu tarz kişilerin etkisi yüzünden, çevre yüzünden belki de bir bitiş oldu arkadaşlar. Bir sınırlar çekildi. Ama bu ölüm kartı mecazidir arkadaşlar. Hani bir şeyin bitip başka bir şeyin başlaması gibi düşünün. Öyle düşünün. Burada benim için mücadele etmedin. İsteseydin yapardın. Çünkü bunu yapacak potansiyelim var. İşte bakın Kılıç Kraliçesi'nin söylediği sözler. Ben de onun gibi konuşmaya başladım. Bilemiyorum ne kadar <laughs> doğru konuşuyorum. Ben gülmeye başladım artık. Kartlar beni böyle konuşturuyor. Bazen birisiyle tartışıyor gibi konuşuyorum. Artık biraz gülerek izleyin. Sizin için de daha keyifli geçer. Şimdi kılıç burada değnek yedilisi benim için mücadele etmedin. Sen isteseydin yapardın. Çünkü senin bunu yapacak potansiyelin vardı. Sen bu el alemi yalandan kullandın. Bu bitişe sen sebep oldun. Bir ara verdin, sen yaptın. Senin kafanda ne geçtiğini ben tam olarak bilmiyorum ama senin dediğin gibi değil, benim dediğim olacak. Hani birilerinin etkisi, belki birileri onu dolduruyor. Yani çok da onun lafına bırakma, çok da onun dediği gibi olmasın, senin dediğin olsun diyen bir el alem, bir çevre etkisi, tanıdıkları, arkadaşlar, yakın çevresi, anlatabildim mi? Yakın çevresi, akıl aldığı birileri var yani çevresinde. Bu mücadeleyi sen böyle bir kendi haline bırak, bitmiş gibi yap. Bir bakalım ne yapıyor. Siz de bunu çözmüşsünüz ve kılıcınızı çekmişsiniz. Size bir oyun oynanmış. Aslında oyun oynanmış. Ben öyle hissettim. Evet, hem kartları okuyorum hem de azıcık da olsa hissiyatımı katıyorum bu okumanın enerjisine. Burada da bir kılıç dokuzusu var. Şimdi bakın.
El alemi dinlediği için pişmanlık yaşayan bir aklımızdaki kişi var. Konfor alanında rahat edememiş, pişman, kendini iyi hissetmiyor. Korku, kaygı, tasa, pişmanlık var burada arkadaşlar. Kılıç dokuzlusu var. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Büyücü kartı, kılıç kraliçesi ve kılıç dokuzlusu. Yani millete uymuş, size bir bitiş, bitmiş gibi. Oldu da bitti maşallah mı derler artık. Bitti gitti gibi bir hareket yapmış ama sonra pişman olmuş. Çünkü siz gardınızı almışsınız. Kimse bana böyle davranamaz. Ha, bittiyse bitti. Hiç de umurumda değil. Belki de burada deliye vurup boş veren siz olmuşsunuz. Siz de aslında sanki onun yaptığını ona aynalamışsınız. Aman biterse bitsin gibi. O nasıl yapmışsa siz de öyle yapmışsınız arkadaşlar. Burada arkanızı dönmüşsünüz. Gene bakın burada da arkanızı dönmüşsünüz. Buradaki de sizsiniz arkadaşlar. Burada arkasını dönüp giden de sizsiniz. Ayrılmışsınız. Ayrılmışsınız. Benim seni sevdiğimi biliyordun. Sen bana bazı koşullar getirmeye çalıştın. Benim lafımı değil de başkalarının lafını bana geçirmeye çalıştın. Hani gerçekten herkes rahatsız olur. Öyle çok da başkasının lafıyla hareket edilmez. Bir yere kadar. Bir yere kadar. Her şeyin bir ölçüsü var. Herkes her şeyi dinler de bir ölçüsü var arkadaşlar. İşte o ayar yapıldığı zaman her şey güzel gidiyor. Şimdi burada Tılsım beşlisiyle bir ayrılığa imza atmış aklımızdaki kişi yaptığı blöflerle, çevre etkisiyle artık ne derseniz gerektiği gibi savunmamış, gerektiği gibi arkanızda durmamış, kalbiniz kırılmış. Gerçekten kalbinizi kırmış. Maddi manevi yoksulluğa düşmüş, sizi arıyor. İkinci bir olasılık da hani bu ayrılığı zaten anlatıyor. Maddi olarak bir kayıp ve hani bazen boşanma bazen de iflası anlatır. Tılsım beşlisi. Her türlü okuyacağım arkadaşlar. Evet. Aslında ben senin için gerekli mücadele etseydim, ben biliyorum sen bana aşıksın ama ben gerekli mücadele etmediğim için sen bana arkanı döndün gittin. Her şeyin farkında arkadaşlar. Her şeyin farkında. Sanki burada farkında değilmiş. Hani böyle kendi kendine gelişmiş bir olay gibi anlatılsa da, göstermeye çalışsa da aslında öyle değil. Her şeyi bile isteye yapmış. Burada da ay kartı var. Sizin gidişinizle o derin bir acıya bürünmüş, maddi manevi yokluğunuzu hissediyor, pişman olmuş ve korku basmış. Burada da korku var. Burada da korku var. Bakın alttaki kartları böyle göstermek istiyorum.
Sizin gidişinizle beraber gerçekten yokluğunuzu derinden hissediyor. Burada bu pişmanlığı yaşıyor. Keşke diyor yapmasaydım. Keşke bu ayrılık olmasaydı. Yani sizinle olan ayrılığı ona iyi gelmemiş. Sizi yokluğunuzu hisseden bir aklımızdaki kişi var. Ve korku, kaygı, pişmanlık ve burada da korku, kaygı var. Sizi kaybetmekten korkuyor. Yani öyle bir rest çekmişsiniz ki korkmuş. Korkutmuşsunuz ya, aslında korkutmuşsunuz. Ben öyle diyeceğim. Evet arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçeceğim. Bakalım bize neler anlatacak. Güneş. Arkadaşlar onu çok iyi tanıyorsunuz. Böyle avucunuzun içi gibi tanıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle gardımı alırsam bir şeyler ya düzelir ya düzelmez. Yani o nasıl hareket etmiş, blöf mü yapmış? Ha? Size de öyle gelmiş, onu çözmüşsünüz. Aynısını siz de yapmışsınız. Tam rest çekeceğim. Tam bitişe imza atacağım. Onu böyle şok edeceğim. Yaptığı şeyden pişman olup, gerçekten beni seviyorsa pişman olup gelip gönlümü aldı aldı, almadı almasın demişsiniz. Ve burada güneş kartıyla her şey sizin istediğiniz gibi gidiyor. Güneş kartı olumluya götürmektir arkadaşlar. Tarot'un en güzel kartıdır. Burada bakalım güzel bir dönüşüm bekliyorum ben. Bakalım neler söyleyecek kartlar bize. Evet. Kupa asının üzerine bir kart seçeceğim. Değnek şövalyesi çıktı arkadaşlar. Yani tutkuyla ve aşkla koştur koştur gelen ve her şeyi olumluya götürmek isteyecek ve sizin yokluğunuza dayanamayacak olan bir aklımızdaki kişi gözüküyor. Kolektif arkadaşlar. Bazılarınız da bu anlattığım şekle, bu anlattıklarıma gerçekten uyumlananlar için söylüyorum. Sizin ona yaptığınız hareket gerçekten 10 numara bir hareket. Öyle diyeyim. Evet, hem aşkını hem sevgisini hem de tutkusunu gösterecek ve her şeyi ben olumluya götüreceğim. Senin kalbini kazanacağım diyor arkadaşlar.
Demek ki sevmişsiniz arkadaşlar. Öyle bir rest çekmişsiniz ki. Beni gerçekten seviyorsa peşinden gelir. Gelmiyorsa gelmesin, orada kalsın. Öyle demişsiniz. O da geliyor arkadaşlar. Atına binmiş ve geliyor. Ben gitmezsem o dönmez. Yani bir kere bunu anlamış, güzel anlatmışsınız. Tebrik ederim. Duruş çok önemli arkadaşlar. Gidenin peşinden koşmayın. Azıcık böyle salıverin. 3 ay mı duruyor? 1 yıl mı duruyor? Hiç aramayın. Bakın aramayın. Siz saldığınız zaman o size aitse, onunla bir kader yolculuğunuz varsa, gerçekten o sizin yolunuzdaysa, bir kader yazgınız varsa o size geliyor arkadaşlar. Bir şey size aitse o geri döner, sizi bulur. Bunu böyle bilin. Evet, Joker kartının üzerine bir kart seçiyorum. Sizden beklemiş. Beklemiş, beklemiş. Hayır. Bakmış ki olmuyor. Size arkasını dönmüş. Önce o yapmış çünkü. Sizin onun peşinden koşacağınızı düşünmüş. Böyle boş vermiş gibi yapmış. Üçüncü kişi ya da kişileri de dinlemiş olabilir. Çünkü burada bir büyücü kartımız da var. Kötü enerjili insanlar araya girmiş. Aslında aklımızdaki kişiyi manipüle etmiş. O da gelmiş sizi manipüle etmeye kalkmış. Siz daha akıllısınız arkadaşlar. Ben bu açılımda sizi daha akıllı ve zeki gördüm. Tabii umduğunu bulamamış. Beklemiş beklemiş olmamış. Benim harekete geçmem lazım deyip harekete geçen bir aklımızdaki kişi var. Büyücü kartının üzerine bir kart seçiyorum. Evet. Sizi çok özlüyor. Özlem kartı benim için her zaman çok değerlidir arkadaşlar. Bir insan sadece sevdiği insanı özler. Sevdiği hayatı özler. Değil mi? İnsan geçmişi niye özler? Geçmiş güzelse özler. Ah ah eski günler neredeydi deriz ya. Her şeyi kapsıyor bu. Hayatı kapsıyor, aşkı kapsıyor, ne bileyim gençliği kapsıyor, birçok şeyi kapsıyor. Burada diyor kupa altılısıyla sizinle ortak tanıdığı biri varsa sizden haber alıyor olabilir ya da bir anda karşınıza çıkabilir, yapar arkadaşlar. Bakın burada büyücü kartı çıktığı için söylüyorum. Benim onunla yeniden her şeyi yeniden başlatacak ve bu durumu olumluya götürecek potansiyelim var. Ben her şeyi düzelteceğim diyor. Çünkü ben onu çok özlüyorum. O benim yüzümden arkasına döndü gitti. Onunla çok mutluydum. Bir mutluluğunuz varmış. Yani siz flörtleşiyorsanız da sizi çok arıyor. Aynı çatı altında bir zaman olduysanız da sizi çok arıyor.
Eskiden birbirinizi nerede tanıdıysanız o günleri hatırlıyor. Gözünün önüne geliyor. Demek ki ilahi sistem öyle güzel çalışıyor ki eski günleri hatırlarken genelde ben hissiyatımı söylüyorum burada. İlahi adaletin çalıştığına inanırım. İlahi adalet öyle bir çalışır, öyle durumlarla karşılaştırır ki böyle sert karar alanları eski günleri aramak zorunda kalır. Anlatabildim mi? İşte bu özlem hasret kartıyla sizinle bir iletişime geçip her şeyi yeniden başlatıp olumluya götürmek isteyecek bir aklınızdaki kişinin de sizinle iletişim kurabileceğini anlatıyor arkadaşlar. Ama duygularını ifade edecek. Edecek tabii. Siz bilirsiniz. Kabul edip etmemek sizin elinizde. Sizi ne kadar kırdığına, yıktığına bağlı. Neden bittiğine bağlı arkadaşlar biraz da. Neden? Değil mi? Nedeni. Neden sonuç ilişkilerine önem verin lütfen. Neyi neden yaşadınız, neden yaşattı bunları öğrenin. Ölüm kartının üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç şövalyesi. Çok kızgın, çok öfkeli, en çok da kendine öfkeli. Hırs yapmış, size doğru koştur koştur gelen ve sizi çok özleyen, her şeyi olumluya götürmek isteyen, bu da burada takıldı, tekrar konuşturur dedi beni. Ve sizinle yeniden her şeyi, ama bakın geçmişten biri arkadaşlar, yeni biri değil, ben bunu söylemek zorundayım. Geçmişten biri kendisinin yüzünden, hani üçüncü kişilere mi uyduyor, kimlere uyduysa kendini suçlu buluyor, kendine çok kızıyor. Benim yüzümden bitti, ben başlatmazsam bu başlamaz. Yeni bir başlangıç yapacak ve size doğru geliyor. Çünkü çok hırs yapmış. Sadece bu mu? Sizi çok özlüyor ve çok kıskanıyor. Çok kıskanıyor. Geldiğinde kavga edebilir yalanda. Biraz elinde kılıç gördüğüm için söylüyorum. Biraz manipülasyoncu ama onun sevgisinden eminsiniz. Siz eminsiniz arkadaşlar. Emin olacaksınız. Hani çok böyle özlediğini, bu aşka, bu sevgiye bir daha yeniden şans ver. Yani çok diller dökecek, öfke saçacak, kendini paralayacak. Bakın bu kişi var ya, kendini bile paralayacak sizi kendine çevirmek için. Çok kızgın, çok öfkeli bir aklımızdaki kişi var. Hırs yapmış geliyor, çok da kıskanç. Evet, ben değnek yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Evet, üçüncü kişiler yüzünden kalp acısı yaşamışsınız. Yani bu illa üçlü bir durum olması gerekmiyor arkadaşlar. Üçüncü kişiler maydanoz olmuş. Bu acı O da yaşamış. Bakın o da yaşıyor. Zaten yaşamasa bu özlem kartı ortaya çıkmaz. Üçüncü kişiler ikimizde de yara açtı. Ben hata yaptım. Ben senin için mücadele edeceğim ve bu durumu düzelteceğim. Burada üçüncü kişiler yüzünden ağlama, gözyaşı, acı, aldatma, aldatılma, kandırılma. Hani ya sizin hakkınızda bir şey söylendi aklımızdaki kişiye. Sizin için mücadeleyi bıraktı. Yalan, dolan, iftira. Büyücü kartı da çıkmıştı. Ben size demiştim, büyücü kartı her zaman büyü olarak düşünmeyin. Negatif enerjili insanlar bir durumu bozmak için iftira yayar ya, olmadık dedikodular çıkarır. Hiç olmadık dedikodu çıkarır ama işte kişiyi öyle yumuşak karnına oynarlar ki inanır, o mücadeleyi bırakır. Şimdi de anlamış. Anlamış neyin ne olduğunu. Sonra çok ağlamış. Bakın ağlamış, çok özlüyor ve size geliyor. Yaptığı hatayı çok güzel anlamış. O da ağlamış arkadaşlar. Şimdi bakın, onun yüzünden gittiniz. Üçüncü kişilerin ağzına bakmış ama o da ağlaya ağlaya gelecek. Bakın ayaklarınıza bile kapanabilir. Sert durmuşsunuz. Yani o beni tanımıyor mu? O beni tanımıyor mu? Nasıl el alemin ağzına bakar? Nasıl yapar? Bunu nasıl yapar? Biterse bitsin derken gerçekten gönlünüz kırılır. Evet, kılıç dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Ben ona diyor bir sağlamlık verirsem, elle tutulur, gözle görünür bir sağlamlık verirsem, ki burada vermeyi düşünüyor. Tılsım Prensi'nde bir imkan, bir olanak, o ne istiyorsa, yani siz ne istiyorsanız bakın. Şöyle gene göstereceğim. Bakın ortadaki kartlar. Çok özlüyor. Her şeyi olumluya götürmek istiyor. Elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi var. Bu kartları ben nasıl okuyorum siz de görüyorsunuz zaten. Umarım öğrenmek isteyen de öğrenir. Çünkü ben sadece tarot çekiyorum ama belki ileriye dönük aslında kartlarım var. Diğer kartları da kullanabilirim. Ama tarotla bakmayı çok seviyorum. Yani ben de böyleyim. Bu da benim diğer huyum. Evet. Tılsım beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Evet. Bakın enerjiniz akıyor. Arkadaşlar hani ben diyorum ya, sizler izlediğiniz sürece enerjiniz buraya akar diyorum ya. Yani gerçekten akıyor. Ben bu açılımları yaptığım için biliyorum. Hani ben öyle çok müneccim biri değilim. Kimse her şeyi %100 bilmez, tahmin eder. Ben ne diyorum? Sizler izlediğiniz sürece bu enerji buraya akar, akar, akar. Ha, izleyenlerin enerjisi. Bakın neyin üzerine çektim? Tılsım beşlisi bu ayrılığı Mutlu bir aile tablosuyla bitirmek isteyen ve size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelip kupa onlusunu yaşamak isteyen, sizinle sadece mutlu olabileceğine inanan ve bu ayrılık o kadar büyük bir acı vermiş ki ona, gidişinize o sebep olmuş üçüncü kişilerin ağzıyla siz lafa söze dedikoduya gelmişsiniz, hakkınızda kötü konuşulmuş olabilir. Belki de aklınızdaki kişi hakkında size kötü konuşuldu ya da her ikisinde yaşadınız. Sizi ona, onu size kötülediler. Her şey olabilir arkadaşlar ama kavuşma var, mutlu olma var. Aynı çatı altında güzel bir aile olma var. Öyle bir hırs yapmış geliyor ki, bakın bir şeyler öğrenmiş demek ki. Güneş kartı boşuna çıkmadı. Evet, bakalım. Evet, gerçekten öyle. Sizinle ilgili bir şey öğrenmiş arkadaşlar. Çünkü kılıç kraliçesinin üzerine gelen kartımız güneş kartıydı. Yani Allah kötü insanlardan uzak tutsun. Ne bileyim, karmaya sebep ol. Eline ne geçecek? Ay kartının üzerine bir kart seçiyorum. Evet, daha ne diyeyim? Vallahi 10 üzerinden 100 istiyorum. O kadar. O kadar. Çok beğen istiyorum, çok yorum istiyorum. Bakın, aşıklar kartı çıktı. Aşkına geliyor. Sizi kaybetmekten korkmuş. Sizi başkasına kaptırmaktan korkmuş. Pişman olmuş. Millete uyduğu için çok da ağlamış. Sizi çok özlemiş. Çok hırs yapmış, kızgın, öfkeli, öyle bir gelecek ki arkadaşlar, o öyle bir gelecek ki. Böyle ağlaya zırlaya ayaklarınıza kapanacak, bu durumu düzeltecek ve sen benim aşkımsın. Sen olmadan olmuyor ve başka ne diyeceğim? Benimle evlenir misin? Benimle evlenir misin? Yeniden aynı çatı altına gelelim. Bir ayrılık olduysa, bir aileyseniz, bakın bir aile olma yolundan döndüyseniz, yani çok güzel bir aşkın içine üçüncü kişiler girmiş. Güzel bir aşkın, sevginin içine üçüncü kişiler girmiş. Siz ne kadar üzüldüyseniz inanın bana, aklımızdaki kişi de onlara uyup sizin için, sizin arkanızda dik durmadığı için ve sizin için mücadele etmediği için ağlamış. Gerçekten çok ağlamış. O da ağlamış. Buna inanın. Ben bu açılımda bunu da gördüm arkadaşlar. Onun için burada bakın kavuşmalar var. Size elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geliyor. Geçmişten biri geliyor. Aşık olduğunuz insan size geri dönüyor arkadaşlar. Evet. Daha ne diyeyim? Ben daha çekmem. Daha çekmem.
Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Gerçekten yüzünüz gülsün. Çok mutlu olun ya. Herkes kavuşsun sevdiğine. Ne bileyim yani mutlu olsun, insanlarımızın yüzü gülsün ya. Niye gülmesin? Mutlu olun. Yürekten diliyorum arkadaşlar. Sizi çok seven, çok özleyen aklımızdaki kişi size geri dönüyor. Üçüncü kişilerin yaptığı dedikodular, işte bu kötü enerjili insanlar, bu aşk o kadar güzel bir aşkmış ki göze mi geldiniz, dile mi geldiniz? Ama bu durumu düzeltiyor. Bakın, bakın nasıl eril enerjisi yükselmiş, nasıl geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Her şey ne kadar güzel, bakın kartlara ne kadar güzel. Evet. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.